Merhaba arkadaşlar, ben Eren Erduran. Şu anda 6. bölümümüzdeyiz. Bu bölümde bu footer, yani en alttaki bölümü ve bu markalar, gerçi markalara gerek yok, ben bunu kaldırayım. Ama kaldırmayayım. Markaları da düzenleyelim. Footer bölümünü düzenleyeceğiz. Bunun için gördüğünüz gibi bizim yaptığımız arka plan tutmuyor. Bu en son rengine onu bakacağız. Print screen yapıyorum. Ardından geliyorum buraya. Bunları kapatayım ben hepsini. Şimdi bu dursun. Evet. Arka plan rengi ne olacak ona bakacağız. Seçiyorum buradan en alttaki rengi. DF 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 DF. Sonra geliyorum, en yukarıda body'm olması lazım. CTRL F body. Yeah. Neyse. Şimdi burada body'm nerede? Evet, burada color demiş o. Ama background color ne olacak? Bu olacak. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi sorun kalktı. Böyle bir durumda ben footer'ı buradan buraya kadar siyah yapmak istiyorum. Nasıl olacak yani o? Şöyle olacak. Kapatayım onu. Ctrl N diyeyim. 1000'e 500'lük bir şey açalım. Yanlış açtım. Bu 5000 olmuş. 500 olması lazımdı. İlerle. Şimdi yanlış, evet. Şimdi biz bunu yaptık. Ne yapmamız gerek? 500'e 1000 açtık. Ama bizim burada en altta footer'ımız olacak. O yüzden biz tam şuraya veya direkt şöyle bir renk keseyim burayı. Ve bunun arka plan rengi şu olsun.
Bu olsun. Evet. Ben bunu alacağım şimdi. Ctrl S diyeceğim. Tabi derse Ctrl S S. Evet, şimdi PNG formatında footer diyeyim ben buna. Sonra geleceğim. En altta ne var? F12 yapayım. Evet, footer gördüğünüz gibi burası olmuş. Kalın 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 diyor. Hepsi sütundan oluşuyor. Tabi ben bunu şöyle yapmak istiyorum. Yani bu tamamen geniş olacak. Nasıl olacak o da? Footer diye arattırdığım zaman, evet, background demiş, color'ı vermiş. Background image diyorum ben. Ardından footer png diye kaydetmiştim sanırım. Şimdi bu width nerede width? %100 olması lazım. Bakalım. Evet, şimdi bu böyle oldu. Tamam da ben bunun full uzamasını ve aşağıya da şunu direkt kalırsam powered. Ne yapayım ben, gideyim tamam da template common footer diyor. Şimdi ben powered yazısına divini kaldırıyorum. Yaptığımız iyi bir şey değil ama ne yapalım artık. Kaldırayım. Ve bakalım sıfır mı? Evet, sıfır bu buraya. Şimdi ben bunu nasıl uzatabilirim? X diyorum. Footer'a gelmeden direkt bunu yaptığım zaman uzamış olması gerek. Evet, uzuyor. Ama bir de şöyle yapacağız şimdi biz bunu. Column diyor. Div ID diyorum. Sizin görmeniz açısından biraz daha büyüteyim. Footer 1. Sonra buraya da bir div'i ekliyorum sonrasında. Ardından bu footer nerede? Footer burada.
Şöyle olacak, pardon. Şu 1 olacak. Şu footer olacak. Veya yok. Bu footer olacak. Bu footer 1 olacak. Evet. Şimdi ben footer 1 dediğimizde background image dedik. Bunu alıyorum, buraya kopyalıyorum. Sonrasında width demiştik. Bunu aldım, buraya kopyaladım. Sonra bakalım, şimdi bakalım. Background'ı kaldırıyoruz. Neden olmadı sizce o? Veya direkt hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok. Siliyorum bu footer 1'i. Bunu da siliyoruz. Silelim bunu da. Şimdi. Bu tamam, güzel. De background image footer.png. Tamam, şimdi ne yapacağım ben? Margin diyeceğim. Yok, padding diyeceğim. Padding left bir 200 piksel vereyim. 200 yetmedi. 220 olsun. Veya şöyle, ah, yanlış yaptım. Bunu buradan alıyorum. EE diyeyim. Sonra burada width diyorum. 980 piksel, height diyorum. Auto, ardından margin 0 auto.
Margin. Margin nerede? Burada yok. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? E dedik. Div id E E ve en altta da bir tane böyle. Benim bunun ne yapması lazım? Geçmesi lazım mı? 0 auto dediğimde ortalaması gerek ki ortalamıyor. Şurada bir hata var galiba. Evet, ortaladı. Şimdi biz buraya bir border top vereceğiz. Siyah olsun bu. Veya siyah değil de şöyle bir renk. Border bottom vermiş. Bu gerek yok. Background demiş. Background'ı da silelim. Evet. Şimdi bu bilgiler kısmını ne yapacağız? Kaç dakika olmuş? 10 dakika. Bilgiler kısmına geliyorum. Column yani dediğimiz zaman footer column demiş. O bu şu o, evet, güzel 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 güzel. Hani bunun renkleri color demiş. 3. Biz bunu şöyle yapacağız şimdi. Daha aydınlık olması için şöyle seçelim. Biraz daha açık olması lazım değil mi? Bunun için bunu seçelim. Ardından bir de text shadow verelim. 0 piksel, 1 piksel, 1 piksel beyaz olsun. Yok, siyah olsun. Ve 1 piksel 1 piksel olsun. Hiç karıştırmayalım.
Ve bu da beyaz olsun. Sade olsun. Şimdi bu normalde olmaması gereken bir şey. Yani ben bunu sevmedim açıkçası. O yüzden ne yapacağız? Bu hakkımızda yerini o li demiş. İlk önce list style type diyorum. None. Bunlar gitti. Margin left demiş 8. Şöyle olacak o zaman. Margin left olmayacak. Border radius olacak. 5 piksel. Bunun moz border radius olarak da eklediğimiz zaman 5 piksel. Sonrasında background color diyelim. Ne olacak? Bu olacak. Evet, bunu da böyle yapıyoruz. Sonrasında doğru yere mi yaptık? Doğru yere değil. Şunu A'ya yapacağız. Bu hepsinin kaç? 300 olacak. Pst, yanlış oldu. Evet, color bu. Veya direkt bu background color falan ona hiç gerek yok. Biz en iyisi bunun rengini biraz daha soluklaştırıp verelim. Yani böyle. Şimdi bu hover deyince de ne olsun? Color desin. Veya color mı olsun? Güzel oldu galiba.
Margin left değeri var buralarda bir yerde ama tam olarak algılayamadım nerede. 5 10 tamamdır. Şimdi bir de burada bir çizgi olsa ne olur? Buna border diyeyim. Border right 1 piksel solid D D D dediğimiz zaman, evet, bayağı şey yaptı bu. O yüzden ne yapacağız biz? 15 yapıyorum. Veya şöyle olacak. Padding right diyeceğim. Padding right dedikten sonra ne işleyecek buraya? 200 veya 100 piksel. Evet. 80'e 80 olacak. Padding left diyorum. 80 piksel. Şimdi buradaki JavaScript ile bunu al yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Geliyorum ben buradan. Açıyorum. JavaScript diyorum. Şimdi buradan ayarlamamız gereken JavaScript kodları var. Onları buraya mı girsem yoksa direkt oraya mı girsem diye düşünüyorum. Şöyle yapalım o zaman. Ben buradan bir fonksiyon oluşturayım. Gerçi bu yoktu planımda ama ne oluşturuyorum ben? Function diyorum. Eren'deyim. Sonra buradan Eren fonksiyonunu nasıl aktive edeceğim ben oradan? Geleceğim buraya. View tema template common header, burada body var, body, evet. On load diyorum. Eren fonksiyonunu. Sonra buradan gelip ne yapmam lazım? Footer 3 değil. Border'ı biz nereye verdik? Border top Nereye vermiştik biz o border'ı, çerçeveyi? Ha, border right demiştik. Evet, burası. Footer column. Böyle bir durumda ne yapmamız gerek? Tam emin olmadan yapıyorum. Footer column diyorum. Last diyorum. CSS ve ne olacak bu? Border right none olması gerek. Null olunca şimdi ben bakayım, deneyelim. Gördüğünüz gibi buradaki gitti. Şimdi biz bir de burada sola dayayacağız. Bunun için de yine aynı şekilde dolar işaretiyle başlıyorum. Footer column diyorum. First diyorum. CSS, ardından padding left 0 diyorum. Bakalım bunda işe yarayacak mı? Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz sonuca ulaştık. Şimdi böyle bir durumda ben ne yapacağım geri? Buna bir gölge vereyim iyi durması için. Bunun artık işimiz kalmadı. Kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Direkt ben buradan gölge vereceğim ben. Text shadow diyorum. Ni piksel, 1 piksel, 1 piksel ve siyah. Evet, gördüğünüz gibi normal. Siyah, tam siyah vermeyelim biz. Tam siyah değil de biraz daha böyle doygunlu olsun. Evet, şimdi bakalım. Evet, biraz daha iyi sanki. Aslında biz bu padding'i biraz daha verebiliriz diye düşünüyorum. Veya vermeyebiliriz. Şimdi biz bunu gördüğünüz gibi burada 4 tane var. Ve 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Yani bunun birini sildiğiniz zaman buradan da gidecek kesin. Yani o yüzden buradan silme işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Veya buraya ben mesela bir resim ekleyeyim. Image src katalog yolu nasıldı onun? Katalog view Şimdi bu yolu biraz daha öğrenmemiz gerek. Temadan sonra Eren Erduran dedik. Sonra images, ardından da ne dedik? Güvenli diye bir resim kaydetmiştim. Bakalım olacak mı? Demek ki yolu yanlış girdik. Ha, image, yani image değil de image olacak. Kaydedelim. Şimdi bunun gibi bir sürü resim bunun altına da ekleyebilirsiniz. Sorun değil. Bunun style diyorum. Float right dediğim zaman sağa dayalı olacaktır. Sağ sol olsun ya. Siz de istediğiniz bir resmi ekleyebilirsiniz buraya. Ben sadece resim eklemeyi de gösterdim. Yani burası bu bölüm. Bilginiz olsun, ben bu resmi geri çıkartacağım. Evet, şimdi yenileyelim. <clears throat> Tamamdır. Oldu yani. Sorun yok bunda. Belki ileride bu menüyü değiştirebiliriz. Fazla turuncu olmuş burası ama sorun değil. Yani artık sizin kendi keyfinize kalmış bu. Bu videomuz da bu kadar olsun. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle herkese iyi günler diliyorum.